2016 yılında kurulduk biz. İki ortağımız var. Biri ben, biri de Serhan Turhan. Biz 2007-2008 yılından beri SAP finansal modüller üzerine çalışan iki üniversite arkadaşıyız. Aslında beraber okuduk okulu da. 2016 yılında Finale yazılımı kurduk. Şu an yaklaşık 30 kişilik bir finansal danışmanlık ekibimiz var. Ve hani Türkiye'de belirli yerlerde, yurt dışında müşterilerimize danışmanlık hizmeti, finansal hizmetler, SAP'nin finansal hizmetler modüllerinde danışmanlık hizmeti veriyoruz. Finansal hizmetlerden kastımız ne? Finansal modüllerden kastımız ne? Mali muhasebe uygulamaları, hazine işlemleri, nakit akışı, bütçe uygulamaları. Bunlarla ilgili hem proje hem de destek anlamında danışmanlık hizmetleri veren bir şirket. Ya biz bilgi satıyoruz. Yani danışmanlık veriyoruz. Aslında yazılım sektöründeyiz ama en nihayetinde bilgi satıyoruz. Ve bu bilgi üniversitelerde okutulan bir bilgi değil. Yani tabii ki birkaç tane üniversitede belirli bölümler adı altında bir öğretim, bir eğitim var ama bu tam olarak bizim iş analistliği ya da SAP danışmanlığı anlamına gelmiyor. Müşterilerimize kaliteli bir hizmet verebilmek için gerçekten bir kişinin en az 2 yıl boyunca bu eğitimi alması gerekiyor. Çünkü en nihayetinde dediğim gibi bilgi satıyoruz, bilgi veriyoruz ve bu bilgiyi verirken de uzman olan kişilerin bu bilgiyi sağlıyor olması lazım. Bilgi derken belirli parçalardan oluşan bilgiler bunlar. Yani biz finansal danışmanlık veriyoruz, finans modülü üzerine çalışıyoruz. Dolayısıyla buradaki kişinin, buradaki danışmanın bir finans biliyor <laughs> olması lazım. Yani işin diğer tarafını da biliyor olması lazım ki karşıdaki insanı ne istediğini daha rahatlıkla anlayabilsin. 2, yazılım biliyor olması lazım. 3, gerçekten analitik olarak bu işi yapabilecek yeteneği olması gerekiyor. 4, iletişimi güçlü olması gerekiyor. Yani işe alım yaparken aslında bu 4 kriteri de barındıran insanların bu işi yapıyor olması gerekiyor. Dolayısıyla işe alımlarda aslında biraz böyle bu kişiyi, doğru kişiyi bulmak bizim oldukça zorlandığımız bir şey. Tabii ki belirli kriterlerimiz var. İşte hani en azından finans bilgisinin olması ya da yazılım bilgisinin olması bir avantaj oluyor. Tabii ki hani dil konusu apayrı bir konu. Mutlaka En azından bir İngilizcesinin olmasını bekliyoruz. Ama onun dışında işte ya finansal bölümlerden mezun olmuş ya da işte daha teknik, endüstri, yazılım gibi bölümlerden mezun olmuş insanları seçmeye çalışıyoruz. Ancak bu yeterli değil. Yani bu sadece bir kriter. Onun dışında kalan kriterleri aslında <laughs> biraz nasıl söyleyeyim el yordamıyla seçmeye çalışıyoruz. Yani çok yoğun çalışıyoruz. Doğru. Cumartesi, pazar günleri bazen proje zamanları çok çalışıyoruz ve adayın bunu biliyor olarak gelip gelmesi bizim için önemli. Ama tabii bu kadar yoğun çalışmanın sonuçları da var. Sonuç itibariyle SAP dünyada işte büyük şirketlerin %80'inde kullanılan bir ERP programı. Biz de bunun aslında finansal olarak tam göbeğinde bulunuyoruz. Yani ERP programları, yani kurumsal kaynak planlama programları biliyorsunuz entegre programlardır. Ve satın alma, satış vesaire diğer modüllerin tam ortasında finansal uygulamalar geçiyor. Ve gayet özellikle şu dönemde sektörel olarak aranılan danışman modüllerden ya da danışmanlardan biriyiz. Güzel tarafları çok fazla. Seyahat edebiliyorsunuz. Ben geçen hafta Azerbaycan'daydım. Daha önce işte söylediğim gibi Türkiye'nin birçok yerinde müşterimiz var. Oralara gidiyoruz, bazen uzaktan çalışıyoruz. Yeni insanlarla tanışıyoruz. Onun dışında söylediğim gibi yurt dışı imkanları var. İleride hani belirli aşamalardan sonra işte junior, mid level, senior aşamalarından sonra senior olduktan sonra yurt dışında çalışma imkanınız ya da yurt dışına gitme imkanınız çok fazla. Bu eğitim sürecinde aslında adaylara hem bu işin pratik yönlerini hem de bilgi sahibi, nasıl bilgi sahibi olunduğunu öğretirken hem de gerçekten bu sektörde yapıp yapamayacaklarını, gerçekten bu işi sevip sevmeyeceklerini görmelerini istiyorum. Dolayısıyla eğer bu işi severlerse ve bu işi yapabileceklerine inanırlarsa beraber çalışmaktan mutluluk duyacağım. Dolayısıyla bu süre zarfında zaten bilgi edinmiş, belirli bir bilgiye sahip olmuş kişilerle birlikte minimum bir, belki iki duruma göre adaylarla bir iş görüşmesi yapmak istiyoruz. Ve o iş görüşmesinin sonucunda karşılıklı mutabık kalırsak beraber çalışmak istiyoruz. Dolayısıyla bu eğitim her ne kadar bir karşıdaki adayın eğitimi olarak düşünülse de aslında değil. Aslında biz de kendimize ait Yetişmiş eleman ya da daha doğrusu yetişmiş eleman demeyelim ama doğru kişiyi bulma adına çok büyük bir fırsat. Sürekli büyüyen bir sektör, sürekli büyüyen bir şirketiz. Dolayısıyla her dönem bu tür doğru insanlara ihtiyacımız oluyor ve bu insanlarla karşılıklı olarak mutabık kalarak beraber çalışmak istiyoruz.